Ancak sizin çok güzel bir vurguladığınız bir şey var. Buksaş maçı Ankara'dan biz galibiyetle gelirsek inşallah işte oradaki gelen geldiğimiz zaman buradaki moral nasıl olacak? Hem seyircide, hem yönetimde, hem teknik adamda, hem futbolcularda öyle bir kazanma azmiyle sahaya çıkacaklar ki karşı taraf abandone olacak. Benim kanaatim bu. Ama Buksaş maçı bizim için çok önemli.
Evet, yani ligin ikinci yarısının ilk maçı olması itibariyle. Gerçi hep ligin ilk yarısı, ilk yarısı diyoruz. Daha ligin ilk yarısı bitmedi. Ligin ilk yarısı Bozüyük maçıyla bitecek. Burada oynadığımız Bozüyük maçıyla. Fakat Futbol Federasyonu nedendir bilinmez iki hafta erken verdi bu devre arasını. Tabii bunu bilmiyorum ne düşünerek verdiler ama işte bunu gözümüzün önüne getirdiğimizde ligin ilk yarısı diyoruz hep.
Evet.
Aslında ligin ilk yarısı bitmedi. Burada oynayacağımız Buksaş maçından sonraki Bozüyük maçıyla bitecek ligin ilk yarısı.
Yani sonra. Evet.
İkinci yarı Turgutlu maçıyla tekrar burada başlayacağız. Ama işte bu devre arası falan girdi. E, diyoruz hadi ligin ilk yarısını lider bitirdik. Yani e, normalde
Ben, ben öyle demedim. Ben iki bin on biri dedim. En yakışıklısı dedim.
<laughs> iki bin on bir evet.
<laughs>
Neyse, önemli olan iki bin on ikiyi lider bitirmek. E, iki bin on biri lider bitirmek de tabii ki çok önemli.
E tabi tabi.
Ama iki bin on ikiyi lider bitirmek Balıkesirspor'un şampiyonluğu demek.
Tabi. E şampiyon demektir o.
İnşallah onu da iki bin on ikide yaşarız.
İnşallah onu da göreceğiz. İnşallah onu da yakalayacağız.
Son sözlerinizi almak istiyorum.
Şimdi son sözlerim, tekrar tekrar söylüyorum. Biraz evvel de söyledim. İnşallah Balıkesirspor Buksaş maçının en büyük temennim galibiyetle dönmesi ve geldikten sonraki müsabakalarda orta sahamızın daha yaratıcı olması, eksikleri gidermiş bir Balıkesirspor'la sahaya çıkıp hedefe diğer takımlar ne olursa olsun adım adım buraya varacaklarına inanıyorum. İnancım tam. Ama hiçbir zaman en büyük takım Balıkesir demiyorum. Futbolda her şey var. Kazaya uğramak var, Allah korusun. Onun için üç takımı da, arkamızdaki üç takımı yok saymayalım. Onun bilincinde her maçı düşünelim. Her maçı karşımızda güçlü bir rakip var deyip o bilinçle sahaya çıkalım. Nasıl yaparsak yeneriz düşüncesiyle fikir geliştirelim. Düşüncelerimizi sahaya yansıtalım ve Balıkesirspor'umuzu şu güzel fırsatı her zaman ele geçmez. Futbolcular bizim piyasamız artacak. Kulübümüzün değeri artacak. Bizim değerimiz artacak. Alacağımız transfer parası yüksek olacak. Düşüncesini hiçbir zaman akıllarından çıkarmasınlar. Onlar kazanacak. Balıkesirspor kazandığı zaman onlar da kazanacaklar.
Yollar açık olsun, bahtları açık olsun, başarılı olsunlar temennim.
Evet, isterseniz Balıkesirspor'un Buksaç maçıyla başlayan beş maçlık çok önemli e, maç periyodunu bir gözden geçirelim son olarak. Buksaç'ta deplasmanda oynadıktan sonra Bozüyükspor ve Turgutlu Spor'la arka arkaya kendi evimizde oynayacağız. Daha sonra Tepecik deplasmanına gideceğiz. Ve Şanlıurfa Spor'la oynadıktan sonra bir iki hafta bir dinlenmemiz var. Çorumspor ve İskenderun Demirçelik, hemen ardından Kocaeli ve yirmi dördüncü haftada burada Altay'la oynayacağız. Büyük bir ihtimalle Altay maçına kadar da Balıkesirspor'un bu ligdeki konumu belli olacak. Büyük bir ihtimal.
Şimdi bu durumdan sonra Buksaş, Bozüyük, Turgutlu ve Şanlıurfa maçlarını biz içeride başarılı bir şekilde tamamladığımız an Sayın Doğan, burada oldukça daha da güçleneceğiz, güçlü çıkacağız ve Altay maçına kalmadan büyük ihtimalle Altay maçına yirmi dördüncü haftaya kalmadan biz evet halkı selamlarız.
İnşallah en büyük dileğimiz. Çünkü Balıkesirspor bu beş maçlık zorlu periyodu zaten kazasız belasız atlattığı takdirde hiçbir sorun kalmaz ve e, güvenli bir şekilde yolculuğuna devam eder.
Evet. Atlattığı zaman evet. Çünkü Urfa ve bu Bozüyük'ü yok ediyoruz burada.
Sonunda da iki bin on ikide de bize
Çünkü kendi sahamıza yendiğimiz zaman
iki bin on ikide de bayramı yaparız inşallah.
İnşallah, inşallah.
Peki sevgili seyirciler, iki bin on iki yılının bir kez daha e, hepinize mutluluk, sağlık ve başarı getirmesini diliyoruz. Tekrar görüşmek ümidiyle hoşça kalın.